Sevgili Cumhuriyet TV izleyicileri hoş geldiniz. tüik bu ayki işsizlik verilerini açıkladı. Geçtiğimiz ayda aslında küçük bir oranla tüik işsizlik verilerinin, işsizlik oranlarının düştüğünü söylemişti. Ancak yine de sayının yüksek olması sebebiyle bu ekranlarda riskleri ve önümüzde bulunan gelişmeleri konuşmuştuk. Şimdi bu ayki veriler bize söylüyor ki işsizlik arttı. %9,1 artarak 3 milyon 214 bin kişiye yükseldi işsiz sayısı. Tabii ki burada genç istihdamının da daha büyük bir oranla genç işsizliğinin daha büyük bir problem olduğunu görüyoruz. Bugün bu verilere dair konuşacağız. Konuğumuz ekonomist Onur Çanakçı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diyorum İrem Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Çanakçı, öncelikle sıcak bir gelişme bugünün verileri. Bir yorumlamanızı isteyeceğim sizden. Geçtiğimiz aya göre bir artış var ve yeni bir rakamla 3 milyon 214 bin kişiye yükseldiği işsiz sayısı, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, tüik de bu ay beklenenin üstünde bir enflasyon açıkladı. Bunun aslında sebebi şu. Şimdi bizim ülkemizdeki insanlar TÜİK'in verilerine güvenmiyorlar. Hiç kimse güvenmiyor TÜİK'in verilerine. Ama dışarıdaki insanlar artık buna bir tepki vermeye başladı. Kardeşim, bizi ülkenize davet ediyorsunuz. Para getir diyorsunuz, yatırım yapalım diyorsunuz. Ama iki tane veriyi vermekten imtina ediyorsunuz. İşsizlikte rakam yok. TÜİK enflasyon rakamını açıklıyor. Enflasyonla uzaktan yakından alakası yok. Bir takım şartları yerine getirme adına rasyonelleşme demiyorum ben buna. Rasyonelleşmiş gibi yapma adına bir takım şeyleri normal bir şekilde verileri dağıtmak zorunda kaldılar. Ama bu doğru yola girmeye istedikleri için değil. Bu yabancı yatırımcılar tarafından mecbur bırakıldığı için. Mesela diyorlar ya, seçimden sonra şey gelecek, sermaye gelecek. İşte atıyorum IMF veya başka bir şeyden para gelecek, dış borçlanmayla. Adamlar diyorlar ki sana verdiğimiz paranın belli bir kısmını devlete çekmen lazım. Yani vergi olarak alman lazım. Para gelse de gelmese de insanları çok ciddi bir pahalılık, zaten şu anda pahalılık var da çok ciddi bir vergi artışı, çok ciddi bir zam ve çok ciddi bir hayat pahalılığı bekliyor. Yani hani seçim geçtikten sonra her şey yoluna girecek, hiçbir sıkıntı olmayacak, her şey sıkıntısız bir şekilde geçecek diyenlere buradan sesleniyorum. Çok masal dinlemişler, çok Türk filmi izlemişler. Böyle bir şey yok. Çünkü dolar zaten şu anda 33-34'ün kıyısında. Bu doların adil değerine çıkması lazım. Bu da 41-42 bandı ediyor.
Normal şartlarda yatırım tavsiyesi olmamakla beraber ben Haziran ayında zaten buranı görüleceğini düşünüyorum. 39-40 seviyesinin görüleceğini düşünüyorum. Siz devlet eliyle eğer ekonomi kanadı olarak parayı devele etmezseniz sıkıntı çekersiniz. Paranız bu kadar değerliyken, Türk lirasından bahsediyorum. Burada yanlış anlaşılmasın. Türk lirası değerli deyince bazı izleyenlerimiz diyor ki ya 200 lirayla çıkıyoruz, hiçbir anlamı yok, hiçbir satın alma gücü yok. Benim bahsettiğim şey başka. Diğer para birimleri döviz karşısındaki değerinden bahsediyorum. Çünkü sizin bugün adil değeri dediğiniz Amerika ile Türkiye arasındaki enflasyon farkının mevcut kura eklenmesiyle ortaya çıkıyor zaten. Bugün %35, %40'lık bir enflasyon farkı düşün TÜİK'e göre, o da 45 bandına yakın bir yere yerleştiriyor doları ki normal hissedilene baktığımızda çok daha fazla tabii ki. Bu bağlamda herhangi bir şekilde dolar düşecek, şunu yapacak, bunu yapacak diyenler bunu iyi bir kafasında idrak etmesini öneririm. Çünkü sizin 106 milyar dolar dış ticaret açığınız, 43 milyar dolar cari açığınız var. Sizin bu kadar büyük cari açığınız varken siz bu Türk lirasının dolar karşısındaki değerli haliyle bu cari açıkları kapatamazsınız veya kapama yoluna gidemezsiniz. Hatırlayalım, geçen senelerde 27.7 milyar dolar net hata ve noksan kaleminden karşılandı. Merkez Bankası'ndan cari açık. Yani kaynağı belirsiz finansmandan karşılandı. Şimdi o da yok elinizde. Ne yapacaksınız? Turizm gelirleri. Ne yapacaksınız? Vergiler. Ve bunların hepsini seçimden sonra İrem Hanım bu milletin önüne getirecekler. Seçimden sonra bakın gerçekten kara demiyorum, kapkara günler bu ülkeyi bekliyor. Satın alma gücü dar olan vatandaşlardan bahsediyorum. Parası olan parasına para katacak. Çünkü zaten AKP demek zenginden fakire, fakirden zengine kaynak aktarımı demektir. AKP'nin yaptığı bugüne kadar getirdiği sistemlere bir bakın. Hazine destekli kamu özel işbirliği projeleri, kamu ihale kanunundaki değişiklikler, işte aklımıza gelen en son bu kur korumalı mevduat, hepsi fakirden zengine kaynak aktarımı. Yani restoranda lüks bir yemek yiyen adamın faturasını dışarıda kağıt toplayan çocuğa ödetiyorlar. İşte bu AKP'nin ortaya koyduğu sistem. Hatırlarsanız tüik geçenlerde bir skala açıkladı. Gelir dağılımı skalası.
Hı hı.
Bunun en altındaki dar gelirliler %20'lik bir şekilde 5'e böldüler skalayı. En alttaki %20 Türkiye'deki gelirin yalnızca 5.9'unu alıyorlar payı olarak. Yani payın sadece 5.9. En üstteki %20. Yani AKP'nin zenginleri kaç alıyor diye merak eden olursa onu da söyleyeyim, 49.8 alıyor. En alttaki %20'nin aldığı pay 5.9, en üstteki %20'nin aldığı pay 49.8. Yani Türkiye'nin %20'si %50 gelirini alıyor. Ve onların içinde 7-8 milyon kişi var ki AKP'nin döneminde böyle zenginleşen, abuk subuk para harcayan, çünkü helal böyle alın teriyle olmadığı için savuran insanlar var. 7-8 milyon kişi. Ve bu insanlar işte o an diyorlar ya tüketerek büyüme diye, geçenlerde 4.9'luk bir büyüme yaşadık. İşte o büyümeye sebep olan harcamalar o 7-8 milyon kişinin harcamasıdır. Herkes bunu bilsin. Yoksa herhangi bir şekilde sanayi azalmış, daha da azalıyor. Tarım azalıyor, tarım gelirleri. Sanayi aynı şekilde azalıyor. İnsanların aldığı maaş, bırakın ay sonunu, 15 günün sonunu bile getiremeyecek durumdayken büyümeye nasıl bir katkısı olabilir ki bu tüketimin diye soranlar olursa eğer, bu 7-8 milyonun abartı harcamaları neticesinde işte bu Türkiye'deki 4.9'luk büyüme gerçekleşiyor.
Hı hı. Evet Sayın Çanakçı, aslında emeklilere bakıyoruz, öğrencilere bakıyoruz, her geçen gün yoksullaşan halka bakıyoruz. Tabii orada da kimin büyüdüğünü, kiminse daha da zor günler yaşayacağını iyi idrak etmek gerekiyor. Şimdi verilerden devam edeyim. Aslında bir çarpıcı bir veri daha var burada. Genç işsizliği genel işsizlik oranının çok daha üzerinde ve %16,6 yani neredeyse iki katı. Dolayısıyla şimdi aslında genç nüfusu olan ve bunu da bir avantaj olarak görmesi gereken bir ülkeyken biz gençlerin bu biçimde işsiz olması, istihdama dahil edilememesi, bunu nasıl yorumlamak gerekiyor? Gelecek açısından bir 40 yıl, 50 yıl sonrasına baktığımızda bu kadar işsiz gencin olması normal mi?
Tabii ki kesinlikle değil. Yani zaten aslında yurt dışına gitmek isteyen gençlerin sebebi bu zaten. Çocuk diyor ki işte ben üniversite okuyorum, binbir güçlükle ailem yediğinden kısıyor, giydiğinden kısıyor. İşte atıyorum bir ekmeği bölüyoruz evde sırf ben okuyayım diye. Ama okuduktan sonra Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki her üniversite mezunu iş bulacak diye bir şey yok dedi geçtiğimiz dönemlerde. Şimdi ne yapıyor? O da yurt dışına gidiyor. Diyor ki en azından bilgimin, en azından diplomamın bir karşılığını alayım diyor. Hani burada harap olacağımı orada harap olayım diyor. Olacaksam da. Geçenlerde 10 yaşında bir çocukla oturduk. Çocuk demeye aslında dilim varmıyor. Koca bir adam gibi. Rüzgar, buradan da kendisine sevgilerimi sunuyorum. Oturdu benimle çok güzel sohbet etti. Ekonomi sohbeti etti. 10 yaşında. Hatta onunla bir program yapacağım herhalde cuma veya cumartesi günü. Bana ekonomiyi anlattı ve gitmek istiyorum dedi bu ülkeden. Niye gitmek istiyorsun dedim. Ki ailesi de böyle hani geçim sıkıntısı veya dar gelirli bir aile olmamasına rağmen dedi ki Onur abi dedi geleceğe dair umudum yok dedi. Bak 10 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Hani genç işsizler diyoruz ya, daha çocuk. Çocuk diyor ki benim geleceğe dair umudum yok diyor.
Bunu söylemesi anormal bir şey değil. Yani burada gençler işsiz. Hani böyle dayılar var ya, elleri böyle poposunda 2-3 üniversite bitirmiş gençlere hani akıl vermeye çalışıyor meydanlarda. İşte kıymetinizi bilin falan. O akıl veren kişiler çalışırken, AKP zaman dediğin ama daha öncesinde çalışırken bir tane ev almış. Emekli olmuş, primiyle bir tane daha ev almış. Eşinin kolunu buradan buraya bilezikle kaplamış. Oğlunu evlendirmiş, kızını evlendirmiş ve kira geliri var. O amca, eğer o dayı şu dönemde çalışsaydı açlıktan ölürdü. Hani eski dönemin Türkiye'sinden bahsediyorum. Hani diyorlardı ya işte Türkiye, eski Türkiye kötüydü, böyleydi. Ya herkes düğüne derneğe giderken bir bilezik götürürdü. Bir altın götürürdü. Şimdi hepimiz bir bakıyoruz mesela bir davetiye gelmiş, düğün davetiyesi, maliyeden celp gelmiş gibi oluyor hepimize. Hani eskiden özür diliyorum, çağrılmayanlar alınırdı. Şimdi çağrılmadığı zaman insanlar mutlu oluyorlar.
Hı hı. Aslında siz de altın fiyatlarına gelmişken şimdi hafta başındayız. Belki onda konuşmak iyi olur tonlandırmadan evvel. Her haftaya biliyorsunuz hem dolarda, euroda hem de altında özellikle yeni rekorlarla başlıyoruz. Bu haftada aslında şaşırmadık. Bu haftada aynısı oldu diyebiliriz. Gram altın 2412 lirayla kendi zirvesini gördü. Orada da bir yorum alalım. Hem de dolar ve euroyu da değerlendirmek isterim. Şimdi seçim yaklaşıyor. Belli ki bir seçim ekonomisine gireceğiz yeniden. Altının, doların, euronun akıbetini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi şöyle bir kere her şeyden önce demin de söyledim. Doların seçimden sonra devale edilmesi lazım. Net bir şekilde. Birçok meslektaşım bunun sadece ihracatçının işine yarayacağını söylese de özellikle cari açıklar tarafına baktığımızda buna mecbursunuz. Bir de artık yapacak bir şeyiniz kalmadı. Yani daha önce sizle yaptığımız yayında da söylemiştim. Türk dolar 45-50 bandına gelmeden faizi pozitif reel faize çıkartmadan Türkiye'ye yabancı yatırımcı gelmez dedim. Şimdi bugün bakıyorlar, diyorlar ki işte Fitch kredi notunu yükseltti. Ya arkadaş sizler değil mi? Sizler derken tenzih ediyorum. Yani AKP iktidarından bahsediyorum. Daha öncesinde kredi notunuz düştüğünde bunlar dış güçler, ülkemiz üzerinde oynanan kara oyunlar diye bu kurumları reddeden, bu kurumları yerden yere vuran sizler değil miydiniz? Şimdi açıklanan bir tane notla bir anda içimizden biri oldu, bizden birisi oldu. Hani sizin göremediğiniz gerçekleri bakın dışarıdan görüyor diyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar, ne yaparlarsa yapsınlar. Türkiye'nin bu durumu şu anda Fitch'in açıkladığı kredi notu Uganda ile aynı Türkiye. Hani Uganda yatırım yapar mıyız diye düşünüyorum. Bana pek cazip gelmiyor.
Onun için de Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu durum sadece finansal değil, aynı zamanda yapısal. Siz bugün para politikaları gereği rasyonelleşmiş gibi davranabilirsiniz. Ama tabloya baktığımızda sürekli olarak tutulan, dizginlenen bir dolar var.
Hı hı.
Artı pozitif reel faize çıkartamıyorsunuz. Yarı yarıya arttırdığınız politika faizi var. Bunların hepsinin ışığında da rasyonelleşmiş gibi olduğunuzu herkes görüyor. Gelelim altın tarafına. Özellikle ons, Fed'in faiz indirme dönemine girmesiyle ve altının özellikle dünyadaki kaos ortamını son derece seven bir yatırım aracı olduğu için ons gitgide değer kazanıyor ve bu eğer ki seçimden sonra dolar da bir şekilde yukarı doğru çıkış için müsaade edilirse baskılamaktan kurtulup gram altını biliyorsunuz ons dolar çarpanıyla buluyoruz. Gram altına da çok ciddi etki edecek. Ben 2024'ün özellikle seçim sonrasında başlamak üzere altının yılı olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki. Sayın Çanakçı, çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Hoşça kalın. Sevgili Cumhuriyet TV izleyenleri, tüik işsizlik verilerini açıkladı. %0,2 artarak işsizlik rakamları %9,1 oldu ve işsiz sayısı 3 milyon 214 bin kişiye yükseldi. Ekonomist Onur Çanakçı sizler için bu verileri değerlendirdi. Biz de aktardık. Şimdilik noktalayalım. Yeniden görüşmek üzere.